Hepinize arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yeni Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Brawl Pass aldığımı biliyorsunuz benim hesabıma. Ve Brawl Pass özel kostümleri deneyeceğim. İlk önce Sörfçü Carl'ı deneyeceğim. Atışlarına bakacağım. Arkadaşlar atışları böyle. Dalga atıyor sanırım. Şu kutuları alalım bir. Mortis geliyor. İlginç, ateş etmedi bile. Burada bir tane El Primo var. El Primo'yu da aldım, güzel. Jessie var burada. Tamam, Jessie de gitti. 11 yüküm. Bu maçı net kazanacağım. Burada adam var mıdır bilmiyorum. Ama ben rushlayacağım. Burada adam var mı? Yok. Burada varmış. Tamam, Pam de gitti. Penny buraya gel. Penny de gitti. Hala ölmedi. Heh. Arkadaşlar kazanma animasyonu böyle. Şimdi bir de kaybetme animasyonuna bakacağım. Direkt yanındaki adamı öleceğim. Beni öldür gel. Öldürsene beni. Çeki beni öldürmezsen ben seni öldüreceğim. Tamam, seni öldürdüm. Arkadaşlar ulti de böyleydi. Gel beni öldür. Gel beni öldür gel. At ultiyi. Arkadaşlar kaybetme animasyonu da böyle. Sörf tahtasından düşüyor. Şimdi arkadaşlar doğuştan kötü Buzz'ı deneyeceğim. Arkadaşlar Buzz'ın max büyük güç puanlarını sakladım. Hepsini ona verdim. Video bittikten sonra da biraz kutu açtım. Oradan yıldız güçlerini çıkarttım. Arkadaşlar direkt ultimi doldurdum. Ateş ettiğinde sesler çıkıyor. Ama sadece kendimiz duymuyoruz. Hani karakter konuşurken sadece kendimiz duyuyoruz ya. Ama ateş ederken bütün haritadaki herkes duyuyor. Şimdi şu kutuları alalım.
Atışları böyle arkadaşlar. Tamam. Buraya gel. Gel kardeşim, seni ulti doldurayım. Ondan sonra ulti atayım sana. Kaçamadım aga be. Arkadaşlar kaçamadım. Şu an ne kazanma animasyonu ne de kaybetme animasyonu görüyoruz. Bu benim için bayağı bir kötü oldu. Arkadaşlar şimdi kazanma animasyonuna bakacağım. Ondan sonra direkt birisini öleceğim. Arkadaşlar internet kasıyor. Hayır, internet yapma bunu bana. Tamam, düzeldi. İnternet kastığı için o kutuyu adama verdim. Tamam, ultim doluyor buralarda bir yerden hani. Buraya gel Daryl. Heh, şimdi ne yapacaksın? Aldı. Neyse, kaybetme animasyonuna bakalım. Arkadaşlar kaybetme animasyonu böyle. Şimdi bir de kazanma animasyonuna bakalım. Direkt ultimizi dolduralım. Kaçtı. Tamam, tuttu. Carl gitti. Ultimi doldurayım. Nerede El Primo? İlk önce Rico'ya gideyim. Kıl payı aldım. Buraya gel, ultimi doldurayım Primo. Tamam, ultim doldu. Sen de git lütfen. Gel bakın buraya Piper. Tamam, Piper da gitti. Son bir kişi kaldı. Çalır arkadaşlar. Ultim doluyorsa adam vardı demektir. Sen gel hele, gel gel. Yanlış yere ateş ettim. Şanslısın. Arkadaşlar çok şanslı bu adam. Yanlış yere ateş ettim. Neyse, önemli değil. Zaten kazanma animasyonuna bakacağız. Arkadaşlar kazanma animasyonu da böyle.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Görüşürüz, bay bay.